Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ilk videomuz olan Minecraft Modlu Survivor'a hoş geldiniz.
Modları ben yaptım tabii.
Ya, ne?
Yani.
Arkadaşlar ben böyle bir yalancı görüyorum. Aha. Arkadaşlar modları Enes yaptı sağ olsun. Hatta bugün yan...
Melih.
Oha ne lan bu?
He?
Boğa.
Vur, vurma. Vurma. Boğa modu da yaptım arkadaşlar. Hayvan modu. Bir vur.
Envanter kolu açık mı?
Evet. Dur dur dur.
Açalım.
<laughs> Dur. Açık değil.
Öleceğiz.
<laughs> İnşallah vurmaz lan.
Aç hemen.
Dur açıyorum. Dur dur vurma vurma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ağzına as.
<laughs> Lan dur vurma.
Şimdi senin içinden geçeceğim. Duydun mu beni? Ay tipine tükürdüm. Bu niye hiç hareket etmiyor? Şşt. Boğa. Boğa.
Vur bana.
Açtın mı?
Ha?
Ağzına. Aaaa! Kalktı boğa yerinde.
<laughs> Suya gir suya. Vurdum bakayım gitmiş mi?
Aha gitti lan.
Yeni mod arkadaşlar böyle timsah. Oha. Şş.
Bak gitti gene yerine oturuyor.
Bak bak yanıma gel. T P at.
Onunu.
Ne buldum?
Boğacım tamam. Barışalım. Sen yürü git.
Melih altın kask buldum kanka, takmayacağım. Arkadaşlar mod çok güzel. Yani mod elimden geldiğince çok yaptım.
Selamünaleyküm.
Bak Melih kanka.
Aha neredeyim lan ben? Aha düşüyorum.
Bak gel Melih bir gel yanıma.
Kanka içinde neler varmış bir bakalım.
Kask çıktı bak. Takayım mı? Ama haksızlık olur.
Hiçbir şey yok, çok güzel.
Sende demir varsa kendini kask yap.
O sen ne ara burayı buldun lan?
Buldum gördüm uzaktan. Çanı da alsana evimize koyarız. Yukarıda varsa.
Çanlı.
He, aa, altın bloğu.
Altın blok var lan, alalım mı? Dur almaya çalışacağım.
Denize girme sakın ha. Timsah seni denize atı. Gel girek bak. Gir modu göster. Köpek balığı falan var. Bak köpek balığı Melih. Bak şimdi yanına gidiyorum.
Dur bir dakika, ben şu yukarıdaki şeyi almadan gitmem.
Oha yılan balığı var.
Blok var mı lan? Enes şu yukarıdaki altını almadan gitmem ben hiçbir yere.
Aa, lan. Lan.
Evet arkadaşlar Enes. Bildiğimiz Enes. Oha arkandan kovalıyorlar lan seni.
Oha de, fok balığı.
<laughs> Ne lan o, Yunus mu? Fok balığı mı?
Yok yok. Fok, fok, de, foka bak. Deniz fokuna bak. Bak bak.
İnşallah aşağı düşer.
Bana bak bana. Bana bak. Lan. Bana bak bana oğlum bana baksana. Benim telefona bak.
Hay Enes tüküreyim ben.
Benim telefona bak bak. Görüyor musun?
Oha.
Görüyor musun şeyi?
Oha köpek balığına bak.
Köpek balığı değil lan o.
Köpek balığı değil mi lan?
Deniz aslanı. Bak bize çiğ moruna veriyor.
Enes güneş batıyor Enes.
Çiğ moruna veriyor bize.
Enes vallahi bak şey oldu, biz e, biraz hileli başlamak zorunda kaldık. Gün doğumu yapıyorum.
Yap yap güneşi. Gördün mü de- şeyi? Deniz aslanı. Çok güzel mod arkadaşlar. Bazı köpek balıkları vuruyor. Bazı balinalar vurmuyor.
Ananın benim ne oluyor diyorum.
Yanıyor yanıyor.
Gel hemen gidelim odun kasak. Bak senin odun kasman lazım. Normalde odun kasıcı bendim.
Odun var ki bende.
Boş ver oğlum, ev yapacağız kocaman. Gene iç mağara gibi bir yere mi yapsak?
Öyle mi yapsak?
Arkadaşlar motosiklet modu var. Buldozer modu var. Değişik değişik şeyler.
Buldozerle arkadaşlar tak diye elmas bulacağız. İyi izleyin ama yapmak çok zor.
Melih acıktıysan bende şey kuş eti var. Horozu öldür.
Yok.
Boğa, boğayı kesek mi lan? Boğadan ne çıkacak?
Arkadaşlar kasıyorsa da hiç kusura bakmayın yani. sekiz tane mod var şu anda. Birazcık kasabilir.
Melih şu boğayı kesek gel de beraber.
İçinden ne çıkar ki?
Bir güzel şeyler yapak. Ben envanter yapacağım.
Lan neredesin sen? Ben senden uzaklaşmışım bayağı.
Gel buraya.
Dur dur. T P atayım.
Ben bende ot var. Dur. Ben ilk şey yapıyorum. Ot var diyorum. Odun var.
Arkadaşlar e, bu serinin ikinci bölümü de Enes'te gelecek.
Gel çalışma masası yaptım. Gelir inşallah.
Yok lan çekeceğiz işte.
Bıçak mı? Bıçak yapak. Bıçak yapak. Bıçakla da
Ben sadece makas <laughs> yapabiliyorum.
Tamam ben sana bıçak atayım. Al Melih.
Şu boğayı arkadaşlar içinden geçeceğiz. Aha.
Bıçak.
Bıçakladın beni.
Gel şimdi bir, iki, üç dediğimizde iki.
Bekle lan. Hı, şu bıçağı bir koyayım şuraya.
Şu dur dur.
Şunu şuraya.
Bir dakika boğayı ellemek.
Tamam.
Şu horozu. Neyse. Aa deve kuşu da var.
Hani lan?
Gel yanıma gel hızlı.
Arkandayım. Lan dur koşamadım. Hı, geliyorum.
Deve kuşu çok güzel. Turuncu koyun da var. Moddan dolayı. Bak.
Selamun aleyküm.
Kes onu. Bak bak hindi. Hindi mi?
Ne oğlum?
Hindi bak. Çok güzel lan mod. Bak bak yanıma gel. Bak hindi.
Çok tatlısın indi.
Kesek lan ne çıkar.
İndi çok tatlısın indi.
Sese bak.
İndi.
Gördün mü?
İndi. Gelsene oğlum, ışınlanıyor ya bu. O kaç tane canım. Oo Enes be. İnsan kardeşin döver mi be?
Et çıktı gene gel. Şu şeyi kesek boğayı.
Hadi sen.
Öküzü.
Öküz. Aa horoz. Arkadaşlar on beş tatilde maalesef video gelemeyecek. Bir ayrılmak zorunda kalacağız. Olsun, ben tek başıma belki çekerim orada bir şeyler. Çekmeye çalışırım tabii.
Uzaktan konuşa konuşa çekeriz.
Aynen.
WhatsApp'tan.
Boğacım. Gene geldik mi karşı karşıya?
Vurma o seni bir canlı bırakıyor.
Enes bu, bu boğa bana çok pis bakıyor.
Vurma. <laughs>
Çok sinirlendirdin lan beni.
Vurma.
Tamam abi, özür dilerim.
Dur ben kaskımı giyeyim de.
Abi ben sana şöyle haracını vereyim. Şöyle.
Melih silahlarını hazırla. Silah ver.
Bekle Enes oğlum dur, haracını vereyim adamın.
Mal yemez ki.
Al abi şu raconun. Ben şimdiden şeyimi sana vereyim. Hadi görüşürüz abi.
Melih silahlarını hazırla kardeş. Ölebiliriz.
Şunu bir alayım da zaten. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dur.
Arkadaşlar. Irkçılar. Oğlum senin tip ne lan öyle? Dur bakacağım.
Şey. Dur kaskımı çıkartayım da.
O tipine tüküreyim.
Kaskımı çıkartayım da.
Oo, ateşlerin kralı.
Hı.
Al şu elmayı. Ne yapacağını anlat.
Bir.
Ha sen ben de saklı kaldım.
Bir. Neredesin lan sen?
Steve iki oyundan ayrıldı mı dedi biraz önce.
Göremiyorum. Hı hı.
Sunucu bağlantısı kesildi. Arkadaşlar işte videolarda nelerle uğraşıyoruz. Ben bir keseyim de geleyim ya. En iyisi bu. Arkadaşlar biz bir şey düşündük Enes'le. Arkadaşlar elli aboneye ikimiz, Enes'in de kanalı var bu arada. Alfa Oyun. Ee, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, Enes Alfa Oyun dokuz abonesi var şu anda. Kim elli abone olduğumuz gibi arkadaşlar gör, birbirimizi göstereceğiz.
Hadi dal şuna.
yüz abonede de modlar açacağız.
Bir. İki. Üç. Oha çok vuruyor. Lan sık oğlum. Sık sana.
Enes nasıl öldün ya? Senin gibi nubunu görmedim.
Melih niye vurmuyorsun?
Abi dur haracımı vereyim abi. Abi haracım var. Tek attı lan.
Melih bu iyice ben güçlenek biz boğaya sonra dalalım. Yoksa boğa ölmüyor ki.
Bence de. Haracını verdim de yemedi. Ender incisi diyor. Tahta kılıç.
Ama o başka ender incisi diyor da arkadaşlar başka bir şeylerden yapılıyor gerçek.
Ya.
Ok diyor, yay diyor, piston falan diyor.
Arkadaşlar Ender'in
Bu yani görünüm paketi değil valla.
gerçekten değil arkadaşlar, baktık. Yani önceden ne yapıyorduk ben? Lan Enes ben burada kaldım. Abi çık şuradan bir blok açsana.
Dur şu boğayla uğraşıyorum.
Oğlum. Nasıl oturdu o?
Aha çöktü lan. Oturuyor bu.
Enes yardım et, ölüyorum. Ah tamam çıktım.
Aha öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet.
Canı o zaman azmış, ben vurdum ya en son.
on tane şey çıktı meat, et. İyi yeniliyor. Yiyek mi?
Hmm, öküz gibi. Tamam çiğ ye. <laughs> Enes. Bak bir de bana diyor çiğ yeme diye.
Gengiriyor lan adam.
Beş tane buna bırak.
Bu pişiriliyor ha.
Kanka biz çok oyalanmadık mı? Git sen taş şey kas, odun kas. Ben de hemen şurada şuralarda bir yerde taş kasayım.
Ben et de topluyorum, şu kuşları öldüreyim de.
Ben taş kasıyorum burada. Hadi bay bay. Ulan onca yıllık mesaimiz var. İnsan bir nereye gidiyorsun der.
Nereye gidiyor?
Teşekkür ederim.
Ormana da gidelim de maymunları da görsünler.
Enes ben aşağı doğru iniyorum. Önüme bir demir memir çıkarsa en azından.
Aşırı çok kasa biliyor. O kadar sekiz mod yükledim.
Tabii ki de.
Daha var da yirmi tane falan var da bende.
Yani.
sekiz.
otuz altı tane miydi?
Bir geliyor.
Evet. Evet arkadaşlar, sonunda Enes'le buluştuk.
Melike.
Bir saattir birbirimizi arıyoruz ya.
Aha komando kaç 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 kaç.
Oh!
<laughs> Arkadaşlar.
Ulan eski sahnelerim aklıma geldi. Vay be.
Melih bu kalkıdan yapmadan yenemeyeceğim. O nasıl vuruyor? Allah'tan bende gaz var. Sende de yok. <laughs>
Aa ben yanlış yere sıktım.
Uh! Vurdum bir tane. Kaç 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 lan.
Lan mal mıyım? Niye çapa yapıyorum?
Oo.
Öldün mü?
Yok. Ama sağlam koydu.
Seni kurtaracağım, gel.
Selamünaleyküm. Lan biz Battal Gazi ile büyüdük lan.
Melih çekil. Ne çıktı?
Bayağı bir şey çıktı.
Ne?
Üç tane yumurta diyor. Kar topu. Yay. Ama canı yok.
Bakayım. Hani hani?
Yay var ama canı yok.
Bir atsana. Ha.
Ender incisi var bir de. Yay çıktı. Bu yayı güçlendirirsek hiçbir sıkıntımız kalmaz.
Gel Melih.
Kanka daha odun kasmadık. Olmazsa yerin içine ev yapak lan. Geçenki gibi.
Evet. Odun kasayım da dur. Sen şu çalışma masasını al.
Gel. Gel ben evin yere yapıyorum ya evi.
Tamam, çalışma masasını al sen.
Tamam bir dakika. Ulan çocuğun baltası var. Çalışma masasını bana aldırıyor ya.
Ormana gidelim de maymunları görsünler lan. Değişik değişik hayvanlar var gerçek.
Boş ver oğlum ya.
Bir gel. Aziz Allah şefaati ya Resulallah bağırdı ezanı.
Harbiden. Enes evi yerin altına mı yapsak ya?
Yerin altına yapalım.
O da.
Ormandaki ama ormanda daha güvenli olur. Hem ağacımızı alır.
Aynen.
Gel ormana gidelim.
Ovye yok değil mi Ovye?
He?
Ovye salağı yok.
Oh yeah var.
Ovye var mı?
Bir de, bir de Ruby şeyi var.
Ha, Ruby var mı?
Ha yok yok onlar yok, koymadım.
Ruby yok. Onlar koymadıydın. Hiç görmedim onu.
Ruby, o Ruby, Ruby zaten tek atıyor.
Arkadaşlar siz Ruby bilmiyorsunuz yeni kanal olduğu için. Ruby küp gibi bir şey. Bir vuruyorsun çok tatlı gözüküyor. Bir vuruyorsun ondan sonra ezanın okunuyor. Ben ulan benim şimdi elimde balta olacaktı ki.
Ha odun kasıyorum.
Ben de odun kasıyorum.
Yap. Maymunlar or Aha pembe koyun. Modlu arkadaşlar koyunlar da değişiyor. Bu arada Lucky Block yapacağız.
Harbiden Lucky Block'da ayrı bir video gelecek.
Altınla, altınla, altınla. Hayır hayır şunda da yapalım. Altında güzel şeyler çıkıyor. Altın.
Bence yok ya, bu seriyi yapmayın.
Ha tamam.
Değişik bir seri bak işte Lucky Block'lar açık, ona göre savaşırız.
Ama böyle
Arkadaşlar Enes'le ayrılıyoruz. Minecraft gelmeyecek on beş tatilde. Son on bir gün, o yüzden on bir günde çekebildiğimizin en fazlasını çekeceğiz. on bir gün boyunca Minecraft çekmeden olmaz.
Melih çalışma masasını koyar mısın sana zahmet?
Tamam koyayım, yanında mısın sen?
Aha şuradayım.
Koyuyorum. Koymak üzereyim. Koysam mı koymasam mı? Koydum.
Hele bir koyma seni niye derim.
Niye dersin?
Niye gitmem ki?
Oh oh oh.
Bende şey var lan, boya.
Oh iyice odun yaptım. Şuradan da çubuk yapalım.
Melih kaç tane şey var sende?
Çubuk yaptım. Bir tane.
Arkadaşlar ee, şu anda elektrik gitti.
Elektrik gitti.
Tam da şansımız alan. Normal bir günde gitmez oraya. Elektrik gitti. Elektrik geldiğinde artık ya geri geleceğiz ya da gelmezse videoyu bitireceğiz. Yapacak da bir şey yok. Eee bu şansımıza.
Durduruyoruz şu an.
Videoyu durduruyorum. Sakın kaçmayın. Ee, yirmi dakika yapmam lazım bu videoyu. Yapayım yani. Bir zahmet. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar neredeyse yirmi dakika falan oldu. Bekliyoruz. Eğer gelmezse bunu tanıtım olarak kanala yükleyeceğim. Minecraft Modlu Survivor tanıtımı yazacağım. Birinci bölüm belki Enes'te gelir, belki bende gelir. iki üç diye devam edeceğiz. Ama mesela birinci bölüm geldi, ikinci bölüm tekrar bende gelmeyecek. Birinci bölüm bende ise ikinci bölüm Enes'te gelir. Öyle öyle yapacağız. Ben tekil sayılar, Enes çiftler sayılar olarak. Neyse hadi elektrik gelince devam edelim ya da tanıtım olarak bu videoyu kapatacağız. Arkadaşlar ee, otuz kırk dakikadır falan bekliyoruz. Hala internet gelmedi. Ee, biz de videoyu bitirmeye karar verdik. Bu e, yapacağım şeylerin bir tanıtımı olsun. E, hayvan modu var. Ondan sonra değişik değişik araba modu var.
Araba.
E, sonra klozet modu var. İşte ev eşyaları modu falan var.
Klozeti koymadım.
Ha, koymadım mı? Ev eşyaları. Ev eşyaları falan var arkadaşlar.
Araba, buldozer, bisiklet, at arabası, motor bisiklet yaptım.
Aynen buldozer var. Buldozer. Buldozerle arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ee, dağın içinden gittiğiniz zaman size görebileceğiniz en büyük madeni kazıyor zaten.
Bir de şey var. Ford gibi jip var. Bir de A'dan Z'ye tüm hayvanlar var.
Aynen arkadaşlar. Aslan var. May
Geri var.
Neyse arkadaşlar hadi bay bay.